Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iletişim yöntemlerini öğreneceğiz. Olumlu iletişim ve olumsuz iletişim yöntemlerinden bahsedeceğiz. İnsanlar arasında yaşanan iletişimin anlaşarak devam etmesine olumlu iletişim denir arkadaşlar. Olumlu iletişimde insanlar birbirleriyle anlaşırlar. Ancak bazen insanlar birbirleriyle anlaşamazlar, çatışma halinde olurlar. İşte buna da olumsuz iletişim adı verilmektedir. Olumlu iletişim ve olumsuz iletişim günlük hayatımızda birçok yerde karşımıza çıkmaktadır. Ancak biz günlük hayatımızda olumlu iletişim kurmaya özen göstermemiz gerekmektedir. İnsanlar arasındaki iletişimin ilk şartı o kişilerle olumlu iletişim kurmaktır. Tabii ki olumlu iletişimin ilk basamağı ise güler yüzlü olmaktır. İletişime başlarken güler yüzlü olmak ve karşıdakinin hal hatırını sormak olumlu iletişimin ilk basamağıdır. Olumlu iletişimin bir diğer basamağı ise tabii ki tatlı dil. Diğeri neydi arkadaşlar? Güler yüzlü olmak. Bu da tatlı dil. Tatlı dil de olumlu iletişimin diğer basamağıdır. Olumlu iletişimde tatlı dil de çok önemli. Tıpkı güler yüzlü olmak gibi. Ne söylediğinizin çok da bir önemi yok. Ancak nasıl söylediğimiz gerçekten oldukça önemlidir. Barış Manço'yu biliyorsunuz. Hepiniz zaten tanıyorsunuzdur. Barış Manço'nun bir sözü var. İnsanın öğrenmesi gereken ilk dil tatlı dildir diye. Gerçekten bu çok önemli. Karşımızdaki kişiyle iletişim kurarken tatlı dilli olmaya özen göstermeliyiz. İletişime geçtiğimiz anda itibaren bizler olumlu iletişim kurmaya özen göstermeliyiz. Beden dili de bu yönden çok önemlidir. Beden dili arkadaşlar olumlu iletişim kurma konusunda gerçekten önemli bir basamaktır. Bizler iletişim kurarken %7 oranında konuşulan sözlerden, %38 oranında ses tonuyla, %55 oranında da beden diliyle konuşmaya özen göstermeliyiz. Çünkü bu oranlara baktığımız zaman içlerinde en çok beden dilinin olumlu iletişime katkı sağladığını görüyoruz. Olumlu iletişim gösterebilmemiz için beden diline gerçekten ihtiyacımız var. Evet, olumlu iletişimin bir diğer basamağı ise tabii ki ses tonu. Ses tonu nedir? İşte yeterince güvenli ve gür bir ses tonuna sahip olmak iletişim için çok güçlü bir araçtır mutlaka. Ses tonumuz da olumlu iletişim kurmamız için gerçekten çok önemlidir. Olumlu iletişimin bir diğer basamağı ise iyi dinlemedir. Karşıdaki kişiyi arkadaşlar onun sözünü kesmeden onunla göz teması kurarak çok dikkatli bir şekilde dinlememiz o kişiye saygı gösterdiğimiz ve o kişiye saygı verdiğimiz anlamına gelmektedir. Değer verdiğimiz anlamına gelmektedir.
Bu arada Atatürk gerçekten çok iyi bir dinleyiciydi. Atatürk halkın arasına girdiği zaman gerçekten halkı teker teker dinlerdi. Evet, olumlu iletişimde empatiye geldik. Bir kişinin kendini başka birinin yerine koyarak olaylara onun bakış açısından bakması, onun duygularını ve onun düşüncelerini doğru anlamasına empati adı verilmektedir arkadaşlar. Empatide olaylara sadece kendi açımızdan bakmayız. Karşımızdaki kişiyi kendimiz yerine koyarız arkadaşlar. Mesela bir söz vardır. Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma şeklinde. İşte bu söz tam olarak empatiyi açıklamaktadır. Olumlu iletişimde farklılıklara saygı duymak da çok önemlidir. İnsanların fikirlerine, yaşam tarzlarına, hayata bakış açısına saygı göstermek ve bunları birer zenginlik olarak görmek gerçekten çok önemlidir. İnsanların rengi ne olursa olsun, dinlediği müzik ne olursa olsun, dili farklı olabilir arkadaşlar, dini farklı olabilir. Ancak insanların hepsinin birbirinden hiçbir farkı yok. Sadece düşünceleri ve bazı farklılıkları bulunmaktadır. Ancak bu farklılıklara mutlaka saygı göstermek zorundayız. Kiminin saçı kısadır, kiminin saçı uzun, kiminin rengi beyaz, kimininki siyah. Kimi pop müzik sever, kimininkisi arabesk diyelim ki, kimi rock sever vesaire. İnsanlar birbirinden çok farklı olabiliyor. İşte bizler de birileriyle olumlu iletişim kurmak için öncelikle farklı insanların olduğuna ve farklı düşüncelerin olduğunu anlamamız gerekiyor. Birazdan sizinle olumsuz iletişimi de öğreneceğiz. Ancak olumlu iletişimin son basamağı olan ben diline de bir bakalım. Ben dilinde arkadaşlar tamamen nazikçe sözler vardır. Şöyle ki olumlu iletişimde ben dili, olumsuz iletişimde de sen dili bulunmaktadır. Mesela sen dilinde ne var? Senle başlar ve senle biter kelimeler ve cümleler. Şöyle ki niçin geç kaldın? Evet, bu tamamen sen dilidir. Çok sert bir cümledir. O yüzden de sen diline örnektir. Mesela yargılayıcı, eleştirici ve suçlayıcı cümleler sen dilindendir. Örnek vermek gerekirse ödevini neden bitirmedin? Bu da gerçekten sert bir ifadedir. O yüzden sen diline örnektir. Sen dilinde öfke, kızgınlık duyguları gerçekleşebilir. Bu duygular taşınabilir. Mesela toplantıda neredeydin? Bu da oldukça kızgınlık içeren bir cümle olduğu için sen diline örnektir. Bir de ben dili var. Ben dili de olumlu iletişim kurmak için oldukça önemli. Ben dilinde Cümleler genellikle benle başlar veya benle biter. Şöyle ki, geç kaldığında işlerini yetiştiremeyeceğini düşünüyorum. Yani gayet nazik bir şekilde uyarı yapılmış, bu ben diline örnektir. Ben dilinde arkadaşlar anlaşmazlıkları azaltırız. Bu nedenle de karşımızdaki kişiyi daha rahatlatırız. Anlaşmazlıklar olmadığı için karşımızdaki kişiyle daha rahat bir şekilde iletişim kurabiliriz. Ödevini bitirmemem beni kaygılandırıyor. Bu karşımızdaki insanla iyi iletişim kurduğumuzda bir örnektir. Yani o kişi için kaygı duyuyoruz. Ben diline örnektir. Bireyin duygu ve düşüncelerini ortaya koyar ben dili. Mesela toplantıda seni görmeyince meraklandım. Burada bir duyguyu dile getirmiş, merak duygusunu, yani karşıdaki kişi için endişe etmiş. Bu da arkadaşlar ben diline örnektir. Gördüğünüz gibi ben dili olumlu iletişim, sen dili ise olumsuz iletişim yöntemlerindendir. Olumlu iletişimin yanında tabii ki olumsuz iletişim yöntemleri de var. Şöyle ki mesela ön yargılar olumsuz iletişim yöntemlerindendir. Ön yargı nedir? Bir kişi ya da olaya ilişkin yeterli bir bilgi olunmamasına rağmen o kişi hakkında bir varsayımda bulunmaktır. Mesela biz bir kişiyi tanımıyoruz. Ancak o kişi için diyoruz ki işte bu çalışkan değil, tembel. Halbuki bizim o kişi hakkında herhangi bir bilgimiz yok. Tamamen varsayımla konuşuyoruz. Tamamen ön yargıyla konuşuyoruz. Mesela aşağıda 3 kişi var. 3 kişinin fiziksel özelliklerine dikkat ettiğiniz zaman iki tanesinin boyu uzun ve bir tanesinin boyu kısa arkadaşlar. Bu iki tanesinin uzun ancak bunun boyu kısa. Şimdi bu ikisi basketbol oynamak istiyorlar. Bu ikisi basketbol oynayacaklar ve aralarında konuşuyorlar. Bu oynamasın. Neden? Çünkü bunun boyu kısa. Yani bu kişinin aslında belki bu kişi çok güzel basketbol oynuyor. Yani belki çok güzel sayılar alıyor. Ancak bu iki kişinin arasında konuştuğu ön yargı sebebiyle bu kişi sanki basketbol oynayamıyormuş gibi konuşuyorlar. İşte bu ön yargıdır arkadaşlar. Yani başka birisi hakkında yeterli bir bilgi olmamasına rağmen kendi aralarında fikir yürüttüler. Ön yargı budur. Olumsuz iletişimin bir diğer basamağı ise alaycı konuşmadır. Alay etmek birini kusuru veya eksiği nedeniyle küçümseyecek sözler ya da hareketlerde bulunmaktır arkadaşlar. O kişiyi eğlence konusu yapmak alay etmektir. O kişiyle alaycı konuşmak gerçekten günlük hayatımızda bazen başımıza gelebiliyor ve bu gerçekten olumsuz iletişimin en kötü basamaklarından bir tanesi. Olumsuz iletişimin bir diğer basamağı ise Tehdit etme, gözdağı vermek, bir işin yapılmasını veya yapılmamasını sağlamak amacıyla karşıdaki kişiyi korkutmak, tehdit etmektir. Mesela şunu şunu yaparsan, eğer bunu yaparsan sana şunları yaparım ha gibi bu şekilde konuşmalar tehdit etmektir arkadaşlar. Olumlu olsun, yapılsın ya da yapılmasın, o iş hiç fark etmez. Karşımızdaki kişiyi tehdit edemeyiz. Başkalarının da bizi tehdit etmesine izin vermemeliyiz. Tehdit etme olumsuz iletişim yöntemlerindendir. Bir diğer olumsuz iletişim yöntemi ise lakap takma. İnsanları hoşlanmadıkları kötü isimler takmaya, onları o kötü isimlerle çağırmaya lakap takma adı verilmektedir. Mesela lakap takmaya örnek vermek gerekirse işte erken yatana tavuk gibisin demek. Mesela erken yatan bir kişiye tavuk gibi, yani çok erken yatıyorsun demek. Ya da işte ders çalışmayı seven ya da ders çalışan çalışkan birine inek demek. Bunun haricinde çok uysal, sakin olan birine kedi gibisin demek. Mesela bunlar lakap takmaya örnektir. Yani bunlar hiç hoş karşılanmayacak durumlardır. Hiç hoş karşılanmayacak sözlerdir. O yüzden lakap takma da olumsuz iletişim yöntemlerine örnektir. Olumsuz iletişim yöntemlerinin bir diğeri ise argolu konuşmaktır. Argolu konuşma nedir? İşte mesela biz Türkçe kullanıyoruz. Türkçemizde olmayan kelimeler arkadaşlar, kötü kelimeler argoya girmektedir. Yani bir toplumda geçerli, genel dilden ayrı ama ondan türemiş kelimelerdir argo kelimeler. Yalnızca belli bir çevrece kullanılır bu argo kelimeler. Yani herkes tarafından kullanılmaz ama bazı kişiler tarafından argolu konuşma yapılabiliyor günlük hayatta. Mesela polislere aynasız demek. Yani bu argolu konuşmadır. Çünkü bu bizim dilimizde yok zaten bu kelime. Bunun haricinde işte kağıt paraya papel demek. Bunun haricinde yani affedersiniz ihtiyar, yani yaşı geçmiş kişilere moruk demek. Bunlar tamamen argolu konuşmalardır ve bunlar gerçekten son derece yanlış kelimelerdir. O yüzden de argolu konuşmak olumsuz iletişime örnektir. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle iletişim yöntemlerini öğrendik. Olumlu iletişim yöntemleri ve olumsuz iletişim yöntemlerini anlattım sizlere. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.